Annem yine giyinip bu şalvarı gelmişsin. Çok hoşuna gitti bu şalvara. Rahat tabii değil mi? Ay rahat olmaz mı kızım? Hem de ne kadar güzel biliyor musun? Vallahi ellerine sağlık Şen abla. Çok rahat ettim. Hiç çıkarmıyorum üstümden dediği gibi. Evet evet görüyorum. Hep üstünde. Şen abla yeni bir şeyler yap bari. Yeni şalvar modelleri yap da onları da giysin. Yazın rahat rahat. Ay evet, sıcakta çok rahat oluyor. Bir de kumaş da tiril tiril, çok hoşuma gitti Şen abla. Çok teşekkür ederim. Aa, çantayı da almışsın. Ay almaz mıyım Şen abla? Bu da çok hoşuma gitti. Çiçekli, böcekli, renkli şeyler hoşuma gidiyor biliyorsun. Ay anne benden beter oldum vallahi. Bana kızıyordun. Öyle renkli renkli niye giyiyorsun diye. Giysin canım, renk güzeldir. Bak ne kadar güzel oldu. İkiniz de sarı olduğunuz için renkler size gidiyor. Bence giysin. Evet. Ay Şen abla unutuyordum. Bugün niye geldik buraya biz? Niye geldiniz? Çünkü size takı yapacağım. Aa, ay ciddi misin? Evet, benim şu yumuşak hamurlar var ya. Tam senlik biliyor musun? Renkli renkli hamurlardan böyle kolyeler, bilezikler yapacağım. Hatta kendime de yapacağım. Bu arada size de yapacağım. Ay muhteşem. Hadi izleyelim arkadaşlar. Hadi izleyelim hep birlikte. Nasıl ben merak ettim bu hamurları. Hadi şöyle köşeye çekilin bakalım. Ben de hamurlarımı, malzemelerimi getireyim, hazırlayayım. Evet, hamurlarım bunlar. 3 renk. Üçü de canlı renk gördüğünüz gibi. Bunlardan şimdi kolye için bir zemin hazırlayacağım. Bir materyal hazırlayacağım. Önce yine şöyle elimi alıyorum. Bunlarla oynamak çok zevkli. Slime'a benziyor. Bir de sünger gibi böyle bir şeyi var ya, havası. Hoşuma gidiyor süngerimsi şeyi. Mesela bazısı da daha çabuk kuruyor. Bu mesela pembe biraz daha şey. Yeşil çok cıvık, ıslak. Renge göre fark ediyor galiba. Evet, 3 tane farklı renk seçtim. İstediğiniz, sevdiğiniz renklerden olabilir arkadaşlar. Birazcık yine kurutacağım havayla. Birazcık açacağım. Ay Şen abla tam benlik. Evet. Ay yapıştı. Evet, gördüğünüz gibi henüz ıslak. Islak olduğu için çabuk yapışıyor. Bir de birbirlerine yapışıyorlar, ayrılmıyorlar. Biraz daha açtım.
Evet, bunu kurumaya bırakacağız biraz. Kuruyacak. Kuruduktan sonra keseceğiz. İçindeki renkleri göreceğiz. Evet, kurudu. Kestik. İçinden böyle renkler çıkıyor arkadaşlar kestikçe. Birazcık daha kurumaya ihtiyacı var. Ay Şen abla ne kadar güzel oldu, bir bakabilir miyim? Tabii bak bakalım. Sizin için daha küçüğünü yaptım. Şöyle küçük. Artanlardan yaptım. Bunları da kendim için yapacağım. Belki bir bileklik yapabilirim. Şöyle lastiğim var. Lastiğin üzerine. Şimdi keseceğim. Çok zevkli arkadaşlar. Çok da rahatlatıyor. Yumuşacık. Keserken de sanki böyle lastik kesiyormuşsunuz gibi. İsterseniz bunları tırnak cilasıyla parlatabilirsiniz. Daha böyle taş havası vermek isterseniz. Dediğim gibi biraz daha kurumaya ihtiyacı var. Hatta sabredebilirseniz 2-3 gün bence rulo halinde kurumaya bırakın. İç kısmı biraz ıslak kalabiliyor çünkü. Evet, o süngerimsi havası olduğu için elle şekil verebiliyorsunuz. Renkler çok güzel. Tam benim sevdiğim renkler. Şöyle. Şimdi sizin için keselim bakalım. Bunlar da çok minnak. Bu minik olan daha çabuk kurumuş zaten. Arkadaşlar bu minnaklar daha güzel oldu. Minik minik taş gibi. Evet, isterseniz tırnak cilasıyla parlatabilirsiniz. Hadi gelin yapalım bakalım. Şimdi kendim için bir kolye yapacağım. Dikkatlice yapıştırıyorum. Sizler farklı şekiller çıkarabilirsiniz. Bir kolye ucu yapıyorum ben. Evet, kurudu. Şimdi biraz süsleyelim. Şimdi elimde böyle bir tane parlak simli bir oje var. Bunun üzerine süreceğim. Hem parlatacak hem de simli yapacak. Evet, kuruyunca bir kat daha atacağım. Gördüğünüz gibi parladı, güzel oldu. Arka tarafını da yapacağım kuruduktan sonra. Arka tarafı böyle, ön tarafı. Aslında ikili de kullanabilirim bunu ben.
Ay Şen abla, hadi bizimkileri de yap. Tamam yapacağım. Dur dur. Meraklanmayın. Ne kadar meraklısınız. Yapacağım. Biraz kurusun bu. Şöyle koyayım. Şimdi sizinkileri yapacağım. Yine hamurlardan böyle değişik şekiller yaptım. Taş kıvamında, taş görüntüsünde. Böyle kolye uçları yapabilirsiniz. Böyle denizde minik minareler vardır ya. Bunun gibi böyle minik taş şeklinde yine. Evet. Böyle bir kolye yaptım. Bunu sana yaptım. Bu renkleri çok seviyorsun. Ay ben de çok seviyordum Şen abla o renkleri. Sen dur. Sana başka türlü bir kolye yapacağım bundan. Ona yaptım. Bence bu daha güzel olacak sana. Biraz daha genç işi sanki ha? Aa, ne demek istiyorsun Şen abla? Ben yaşlı mıyım? Yok canım değilsin, biliyorum ben seni, asla yaşlı değilsin. Yaşlı demem zaten. Evet. Buna da simli ojemizi sürdük. Evet, bir tane de bileklik yaptım. İpim lastik olduğu için şöyle yapıyorum. Kolayca kolundan geçecek çünkü. Çok sıkı bağladım. Hatta bir tane daha yapayım. Evet, buna da oje süreceğim. Kurumaya bırakacağım. Evet kızlar. Hazır şu anda. Şöyle yakından göstereyim. Bu sana. Ucundaki biraz böyle fil dişini andırıyor. Şalvarınla da uydu renkler. Yeşiller, pembeler. Güzel oldu bence. Ay tam şıkır şıkır oldum Şen abla. Çantam, kolyem. Ay kız baksana. Ay vallahi süper oldu. Benimki nerede Şen abla? Bir dakika getiriyorum. Geldi. Seninki daha parlak mı oldu ne? Evet, şöyle göstereyim. Evet, biraz daha parlak oldu. Ay vallahi süper oldu. Bu bileklik de çok güzel oldu Şen abla. Ah, bu sene bir sürü takım oldu sayende. Çok teşekkür ederim. Ay vallahi benim de öyle. Süslü bir şey oldum. Ben de sana uydum canım. Ay Şen abla çok teşekkür ederim. Çok beğendim bu kolyeyi. Ay ne olur yeni bir şalvar yap. Yeni bir takı. Ay, değişik değişik şeyler giyeyim. Aa, ne oldu buna bilmiyorum. Biz çok beğendik. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Bu arada bunu da böyle taş gibi yapmıştık ya. Üstüne böyle sim sürdük. Taş havasında oldu. Sanki taşmış gibi. Böyle şekilli uçlar, kolye uçları yapabilirsiniz arkadaşlar kendinize. Evet, bir tane de böyle bir uç yaptım. Ben kendime yaptım bunu. Zincirlerle şöyle şuradan takacağım. Bunlardan da bilmiyorum artık bir şeyler yaparız ha. Ay yaparsın sen Şen abla. Evet, umarım beğenmişsinizdir.
Beğendik Şen abla, beğenmez miyiz? Arkadaşlar sizler de yorum yapın, tamam mı? Oyuncak Butiğim kanalını takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz biz. Hadi biz gidiyoruz. Ay kız kalk kalk. Yemek kaldı ocakta. Ay Şen abla oturdum seni seyrettim. Yemeğim ocakta yandı. Ay hadi gidelim, kalk kalk. Yaz geliyor malum. Böyle şıkır şıkır olmak lazım. Hadi başlayalım bakalım. Nelerden yapmış bu Şen abla bunları? Neden yaptım biliyor musunuz bunları? Bunlar çok basit. Her yerde bütün aksesuar satan yerlerde bulabileceğiniz şeyler. Küpe ve hızmayı bunlardan yaptım. Bunlar nedir diyeceksiniz. Bunlar arkadaşlar takılarda kullanılan, takıların kaymaması, düşmemesi için böyle küçük toplardan oluşan iğne gibi bir aksesuar. Uçları çok sivri değil. Ben bunları ne yapabilirim diye düşünürken böyle küçük topları olduğu için hoşuma gitti. Hızma yapabilirim dedim. Bir de kulaklarına küpeler yapabilirim dedim bu arkadaşların.